Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Limit'in 7. denemesinin çözümlerini yapacağız sevgili arkadaşlar. AYT denemesiydi bu. 24 tane sorumuz var. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuzda birinci sorumuz parçada anlam sorusu. Bu anlam parçada sevgili arkadaşlar edebiyat kelimesi üzerine konuşuluyor. Edebiyat kelimesinin anlamı ile mecaz anlamı arasındaki tezat diyor. Dikkat ederseniz burada soruyu çözmek için dikkat edeceğimiz yerleri göstereceğim size. Edebiyat kelimesinin ilk anlamı ile mecaz anlamı arasındaki tezat. Mecaz anlamda boş laflara, yapmacık sözlere, yalanlara edebiyat denir. Sözün sahiciliğini yani gerçekliğini savunan kişi ise o zaman bu işi yapmıyorum der. Dolayısıyla edebiyat yapmamak yani boş konuşmuyorum anlamında kullanılan bir ifadedir. Dolayısıyla arkadaşlar parçada boş bırakılan yere edebiyat yapmıyorum ifadesi getirilmelidir. Sınav anında takılmış olabileceğiniz bir yer olacağı için söylüyorum. Edebiyat parçalamak daha çok sanatlı sözler kullanmak, yani her cümlesinden iki cümlesinden bir tanesinin içine edebiyatla ilgili ifadeleri eklemek. Bak ben de bunu biliyorum demek için başvurulan bir söylem sevgili arkadaşlar. Buradaki ifadede bu edebiyat parçalamıyorum cümlesi boşluğa ne yapılamaz? Getirilemez diyoruz. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. İkinci soruda genelde ÖSYM'nin de sıklıkla başvurduğu bir soru şekli var. Her fotoğraf bir iletişim aracıdır. Cümle cümle gitmekte fayda var arkadaşlar. Birinci cümlede genelleme yapılmıştır. Doğru, çünkü her fotoğraf diyor. Öncelikli bir durumdan fotoğraf çekmeden önce öncelikli bir durumdan bahsedilmiş. Üçüncü cümledeki önceki yargı açıklanmıştır diyor. Öncelikle izleyiciyle nasıl, bakın şöyle, iletişimin nasıl olacağı düşünülmelidir. İletişimin nasıl olacağı düşünülmelidir. Üçüncü cümlemizde de bu nasıllık ifade edildiği için önceki yargı açıklanmış oluyor. Dördüncü cümlede koşul dile getirilmiştir. Kuracağımız kompozisyonda her şey birbiriyle bir bütün içinde olmalıdır. Burada koşul ifade eden herhangi bir söz ya da söz öbeği yoktur arkadaşlar. Koşul neyle ifade edilebilir? SSA ile ifade edilebilir. Burada yok. Cevabımız Denizli. Öneride bulunulmuştur. Melimalı ifadeleri sevgili arkadaşlar, ögelerinizi ve yardımcı ögelerinizi ne olacağına karar vermelisiniz. Karar vermelisiniz. Yani bir öneride bulunulmuş oluyor. O zaman cevabımız Denizli diyorum. Evet. Üçüncü sorumuz, bu parçada söz edilen yazarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bildiğiniz bir parça, paragraf sorusu sevgili arkadaşlar. O zaman paragrafı çözerken dikkat etmemiz gereken noktalar, metnin içinde önemli görebileceğiniz yerleri çizmek sevgili arkadaşlar. Hemen bütün romanlarında bir mesele ortaya koymuştur. Bir mesele yani sorun, değil mi? Sorun, durum ortaya koymuştur. Özellikle Türk toplumundaki Doğu-Batı çekişmelerini ve bunların çözüm tarzlarını Birinci ve İkinci Dünya Savaşları'nın getirdiği buhranları, ruh, madde, akıl, his, inanç, inançsızlık konularını tartışmıştır. Romancı bu meselelere karşısında kesin bir taraf tutmaz. Tarafsızmış, buradan bakıyoruz. Hepsini taze tartışmalar halinde önümüze serer. Demek ki hiç karışmıyor. Olan olduğu gibi aktarıyor. Romanlarından birine bir tereddütün roman adını vermiştir. Aslında bütün romanlarının bu isim konulabilirdi. Demek ki bütün romanlarında benzer içerikler söz konusu. Bir tereddütün romanı denilebildiğine göre hepsine. Kararsızlıklar bazı tipler tarafından toplanmaktadır. Romanlarında görüşü şahıslardan biri tarafından temsil edilir. Romanlarda görüşü, yani yazarı temsil eden o zaman mutlaka bir tane de ne var? Şahıs var. Gelelim bakalım nelerini soracak bunlar. Romanlarında genellikle bir sorunu tartışmaya açtığını. Evet, zaten yukarıda bir mesele demiştik arkadaşlar. Oradaki meseleyi ne yaptım? Buraya indirdim. Doğrudur dedim. Değindiği konuda yanlı bir tutum sergilemedi. Bak, üzerinde durduğumuz noktalardan biri daha çıktı. Yanlı bir tutum değil, tarafsızdı çünkü. Bütün romanlarında benzer temalara, bütün romanlarında bu isimler kullanılabilir. Benzer temalar az önce ifade etmiştik. Burasını da aldık arkadaşlar. Romanlarında düşüncelerini bir karakter aracılığıyla aktardığına, romanlarında bir görüşü şahıslar üzerinden aktardığına doğrudur. Kişilerin ruh hallerini çözümlemede başarılı. Bir kere parça içinde ruh hallerini çözümleme diye bir ifade geçmedi. Yani psikolojik yönü öne çıkar diye bir ifade geçmedi. Bir de hele hele burada başarı yakaladığıyla alakalı, ya şairin ya da yazarın başarılı olduğuna dair bir şey geçmedi arkadaşlar. O zaman cevabım Edirne'dir. Anlam sorularını böylelikle bitirdik. <clears throat> Dördüncü sorumuz şiir bilgisi sorusu. Bu dörtlükle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar A şıkkı kesinlikle boş bir şıktır. Doldurma bir şıktır sevgili arkadaşlar. Öğrenciler, beni derste dinleyenler bilirler. Bununla biz uğraşmayız. Çünkü hiçbir yazar hele hele yani soru bankalarında bu öğretmek maksadıyla sorulsa bile ÖSYM buna girmez arkadaşlar. 11 ile hece ölçüsüyle söylenmiştir bir cevap olarak karşınıza gelmez. Ola ki 4 tanesini buldunuz, o zaman en son dönüp tekrar bakabilirsiniz. Yani o yüzden direkt bunu geçiyorum arkadaşlar. Nazım türü bakımından taşlamadır. Bir şiirimizi okuyalım. Çam çırak kaz mum bulursa yakar, toprak damlı evler her yağış akar. Emri fermanından biz olduk korkar, kovanlar kurudu balım kalmadı. Evet, içerik olarak ne var? Kovanlar kurudu, balım kalmadı, emri fermanından korkmak, toprak damlı evlerin yağışlarda akması. Ne var? Bir eleştiri var arkadaşlar. O zaman bu bir taşlamadır. Doğru. Düz uyak düzeninde söylenmiştir. Ne yapıyoruz? Yakar R ile bitmiş A. R ile bitmiş A. Korkar R ile bitmiş A. Kalmadı R ile bitmemiş B. A, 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 B. Düz uyak düzeni midir? Evet.
Ahenk unsuru olarak redif kullanılmıştır. Burada ne yapıyoruz? Bakın, yakmak, yakar geniş zaman. Akmak, akar geniş zaman. Korkmak, korkar geniş zaman. O zaman ne oldu? Bunların hepsi geniş zaman ise, şurası geniş zaman ise şunlar nedir? Rediftir. Ak, yak, kork. Şu ikisinde iki ses var ama bunlarda üçünü kattığım için de tek ses ortaya çıktı. O zaman burada ne oldu? Yarım uyak oldu. Yarım uyak. Demek ki redifin var mı? Var. Tecahül-ü arif sanatından yararlanmıştır. Tecahül-ü arif bilip de bilmezlikten gelme sanatı. Bilip bilmezlikten gelme sanatı. Burada herhangi bir ifadeye rastlamadık. Bununla alakalı. Dolayısıyla cevap Edirne. Hocam ben 11'i saydım tek tek tek. Vallahi boşa saymışsındır genel itibariyle. Yukarıdan aşağı saysan zaten hepsi 11 çıkar arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ironik bir anlatım vardır? İronik bir anlatım ne demek? Alaycı sevgili arkadaşlar. Yani aslında edebi sanatlar konusunda da işlediğimiz tarize benzer sevgili arkadaşlar. Sözün tam tersini kastetme. Sözün tam tersini kastetme sanatıdır. Bu da A şıkkında mevcuttur. Balat'ta bir fabrikacığı var işte, Emirgan'da bir yalıcığı, o kadar. Fabrikacık, yalıcık derken sanki basit bir şeymiş gibi. Yani bunu olmayan bir sürü insan var aslında. O zaman alaylı bir ifade, küçümseme ifadesi katılmış. Cevap Adana diyorum arkadaşlar. Evet, 6. sorumuz halk şiiri ile divan şiirinden alındığını biliyoruz biz bu ikisinin, 1 ve 2'sinin. Evet, dedim dedili, müracağa koşma dediğimiz sevgili arkadaşlar. Müracağa koşma dediğimiz halk şiirinde kullanılan bir nazım şekli örneklenmiş burada. Hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir diye sormuş soruda. Şimdi bakıyorum dedim dedi, dedim dedi var. Gördünüz mü? Dedim dedi, dedim. O da dedi, dedim dedi. İkisi de var. Biri halk şiirinde var, biri divan şiirinde. O zaman şöyle diyebilir miyim ben rahatlıkla? Farklı şiir gelenekleri içinde benzer söyleyişler. Bu bir üslup özelliğidir, değil mi? Benzer söyleyişler bulunmaktadır. Çünkü ikisinde de var diyebilirim. Peki hocam diğerlerini nereden eleriz diye sorarsanız şöyle yapabiliriz. Her iki şiir geleneğinde de daha çok beyit nazım birimi kullanılmıştır. Mesela daha çok beyitin kullanıldığını, yani ben bunun beyit mi yoksa bir dörtlüğün iki parçası mı, sadece iki satırı mı olduğunu bilemem. Bilemediğim için de yorum yapamam. Kaldı ki halk şiirinde daha çok beyit kullanılmamıştır. Halk şiirinde dörtlük kullanılmıştır. Her iki gelenek de ahengi sağlamada rediften yararlanmıştır. Velev ki yararlanmış ama burada baktığımda ikincide redif yok ki. İkincide ne yok? İkinci dizede redif yok. Yani ikinci şiirde didüm gülerek redif yok. O zaman yapamam. Attım gitti. Halk şairleri bazı yönlerden divan şairlerine öykünmeci bir tutum sergilemiştir. Burada kimin kime öykündüğünü şu verilen iki örnekten çıkaramam. Belki önce halk divan şairleri yazmıştır. O zaman belki divan şairleri yazmıştır. Halk özenmiştir ya da halk şairi yazmıştır. Divancılar özenmiştir. Onu bilemem. Normalde ama bilgisini vereyim ben size, bunun akademik olarak bilgisini vereyim.
Normalde müracağa koşmalar halk edebiyatına özgüdür. Divan sanatçıları bunlardan etkilenmiştir. Yani tam tersi bir etkilenme söz konusudur burada. Bunu da çıkaramam. Halk ve divan edebiyatı geleneğinde şiire ağırlık verildiğinde çıkaramam. Çünkü bana şiir verilmiş. Belki daha çok başka metin türleri de vardır arkadaşlar. Evet, denemenin en zor sorularından bir tanesi sevgili arkadaşlar. Söz sanatlarından zor soru gelir mi? Gelir arkadaşlar. Bu dörtlükte edebi sanatlardan hangilerine yer verilmiştir diye soruyor. Nice ırmak gördüm akar her yerde, selden ırmak yoktur hiçbir diyarda. Ev yıkanın evi olmaz bir yerde, emeklerim zayi eyledi sel benim. Şimdi arkadaşlar burada bir kere tenasüp sanatını hemen hemen hepiniz görmüşsünüzdür. Niye hocam? Nerede? Sel, ırmak, akmak sevgili arkadaşlar. Hatta yıkmak. Yani selin özellikleri olarak baktığınızda karşımıza gelir. Bunlar anlamca birbiriyle uygun olduğu için tenasüp sanatıdır sevgili arkadaşlar. Diğerine geldiğimde ev yıkanın evi olmaz. Şimdi burada biz gündelik hayatın içinde insanlar için kullandığımız bir mecazlı söyleyiş bu arkadaşlar. Ev yıkanın evi olmaz. Ama bunu neye söylemiş? Sele söylemiş. Selin zaten evi var mıdır? Selin evi var mıdır? Yoktur. Sel bir insan gibi düşünüp ona ev vermiş. Evi olan bir insan gibi düşünmüş. O zaman burada bir de teşhis sanatı vardır. Cevabım da nedir? 1 ve 4'tür. Tezat zıtlık sanatıydı biliyorsunuz. Yok. Hüsnü talil neden değiştirme sanatıydı. Herhangi bir şekilde nedeni değiştirmede söz konusu değil arkadaşlar. O yüzden cevabım 1 ve 4 olmuştur. Kolay sorulardan bir tanesi 11. yüzyılda derlenen ve yazıya aktarılan Türk dilinin kıymetli hazinesi. 11. yüzyılsa binli yıllardır arkadaşlar. Binli yıllardaki eserlerde ne var? Bakın direkt eledik. Yunus Emre eseri, Ahmet Fakih eseri, Atabetül Hakaik, Kutadgu Bilig. Bunlar sayılabilir. Bu da 1100'lü yıllara denk gelir aslında bakarsan. Atabetül Hakaik'in özelliği nedir? 12. yüzyılda yazılmış olmasıdır. O zaman cevap şıkkı ne kaldı? Ya A ya B kaldı. Peki dil ve folklorik malzemelerse o zaman cevap direkt ne oldu? Divan-ı Lügat-ı Türk oldu. Peki hocam Kutadgu Bilig? Kutadgu Bilig'de dil kavramı yok ki. Kutadgu Bilig bir mesnevidir. Hele hele bir folklorik yani halk ögeleriyle ilgili herhangi bir şey yoktur arkadaşlar. Daha zaten metnin diğer kısımlarında da Divan-ı Lügat-ı Türk anlatıldığını görüyorsunuz. Evet, farklı tarzda denenen bir soru sevgili arkadaşlar. Geçen sene divan edebiyatının sofra adabı ile alakalı sorusuna benzetmeye çalışılmış bir soru. Burada bu görselde bir divan şairinin dönem padişahın bayram manzum tarzdaki bir tebrikname ile kutladığını görüyor. Bakın kutluyor bir şair. Şair şiiriyle hem padişahı övmekte hem de padişahın bayramını tebrik etmektedir diyor soruyor. Buna karşılık da para alınıyor. Derslerimizde hep bunlardan söyledik. Divan edebiyatının en duygusuz şiirlerinden bir tanesidir. Çünkü demiştik. Kasideler çünkü hep böyle bir çıkar karşılığında yapılır. Birini övüyor ve onun karşılığında para alıyoruz. O zaman burada övme söz konusuysa sevgili arkadaşlar bu bir nedir? Kasidedir. Övme söz konusuysa kasidedir diyoruz. Divan Edebiyatı nazım biçimlerinin içerik özellikleri dikkate alındığında şairin söylediği şiir bir nedir? Kasidedir arkadaşlar.
Salih öğretmen Türk Dili ve Edebiyatı dersinde işleyeceği şiir anlayışının özelliklerini şöyle sıralamıştır diyor. Şimdi bu tarz sorulardaki iki tür yaklaşım benimseyebilirsiniz arkadaşlar. Birincisi, şunun özelliklerini öncelikle ne yaparsınız? Bulursunuz. Düşsel ve bireysel yön ağır basar. Dize ve dil baş tacıdır. İçsel yaklaşım anlatılır. Güzel şiir ancak çalışarak elde edilir. Ahenk, söyleyiş tarzı, ritim, kafiye önemli. Yani bunu okuyunca benim aklıma Servet-i Fünun şiiri geldi, Fecr-i Ati şiiri geldi sevgili arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde de, Cumhuriyet döneminden sonra da arkadaşlar saf şiir olarak adlandırdığımız Ahmet Haşim şiirinin özellikleri geldi sevgili arkadaşlar. O zaman önce bunun özelliklerini buldum, saf şiir. Peki burada saf şiir yazmayan kimdir derim. Cevabı bulurum arkadaşlar. Orhan Veli. Çünkü Orhan Veli saf şiirle alakası yoktur. Orhan Veli bir garip şairidir. Şimdi ikinci çözüm yolu şöyle yapabilirsiniz. Hocam burayı ben çok anlamadım. Yani burada verilen özellikleri ne demek istediğini, hangi şiir grubuna ait olduğunu anlamadım. O zaman şöyle yapabilirsin. Şairlere bakarsın. Necip Fazıl Kısakürek, saf şiir. Ahmet Hamdi Tanpınar, saf şiir. Ahmet Muhip Duranas, saf şiir. Yahya Kemal Beyatlı, saf şiir. Yani bireysel şiir. Tamamen bireysel şiir. Ama buraya baktığında Orhan Veli Kanık garip şiiri zaten çok bariz bir şekilde fark edildiğini gösteriyor. Soru aslında zor değil, kolay da bir soru. İster şairleri gruplayarak çöz, istersen hocam gerek yok, ben yukarıdaki şiirin özelliklerini zaten biliyorum, bunun olmadığını bulur çözerim diyebilirsin. İki tür çözüm yolu sana arkadaşlar. Bu noktada aklınızda olsun. Evet. Şimdi 14. yüzyılda boş bırakılan yere hangisi getirilemez demiş arkadaşlar. Şeyyat Hamza. Şeyyat Hamza'da ne var? Yusuf'u Züleyha var adlı mesnevisi çok sayıda şiirlerinin bulunduğu bilinmektedir. Eserlerin onun Türkçeyi güzel kullanan bir şair olduğu anlaşılmaktadır. Ayrıca Hoca Mesut'un neyi var arkadaşlar? Süheyli Nevbaharı var. Erzurumlu Mustafa Daric'in Siretün Nebisi var sevgili arkadaşlar. Ve Ahmedi'nin Cemşidi Hurşit'i var. Dolayısıyla cevap o zaman ne oldu? B şıkkı oldu. Hocam yani siz biliyorsunuz da ben bilemiyorum. Ben nereden bileceğim? Ben burada bir Yusuf-u Züleyha'yı bir de Cemşid-i Hurşit'i biliyorum. Diğerlerini nereden bileceğim diyebilirsin. O zaman şöyle ikinci bir çözüm yolu da şudur. Bütün divan edebiyatı çalışan bütün arkadaşlar, bütün öğrenciler Garipname'nin Aşık Paşa'ya ait olduğunu bilir. Garipname'nin Aşık Paşa'ya ait olduğunu bilmiyorsan edebiyata bir kere daha çalış. Daha hala 40 gün vaktin var senin. O zaman Garipname'nin Aşık Paşa'ya ait olduğunu bilince yukarıda Aşık Paşa ismi geçiyor mu? Geçmiyor. Cevap o zaman ne olur? Bursa. İkinci çözüm yolumuz da budur. Yani sadece tek bilgi üzerinden bile sevgili arkadaşlar, tek bir bilgi üzerinden bile ne yapabilirsin? Soruyu çözebilirsin. Ya tek bir bildiğin bir şey var. Garipname'nin Aşık Paşa'nın olduğunu. Tamam. Bununla bak soruyu ne yaptın? Çözdün işte. Geçtik.
Eski şiiri çok iyi bilen sanatçı. Eski şiiri çok iyi bilen sanatçı. Şıklara baktım hep Tanzimat dönemi. Bak Tanzimat, Servet-i Fünun. Şimdi o zaman bakıyoruz. İlk dönemlerini bu doğrultuda vermiştir. Eski şiir döneminde verecek. O zaman eleme de yapabiliriz ama duralım. Şinasi ile tanıştıktan sonra, Şinasi ile tanışıyorsa ve ondan etkileniyorsa sevgili arkadaşlar, bu bir kere ne olacak? Birinci dönem sanatçı olacak. Tevfik Fikret gitti mi? Gitti. O zaman diğerleri de gitti aslında ama velev ki ikinci dönem sanatçısı olarak bunlar da tanışmış olsunlar Şinasi ile. Birçok deneme yapmıştır. Her şeyden önce dil konusunda kendine hassasiyet oluşturmuş. Daha sade yazmaya çalışmıştır. Olay burada bitti. Sade yazmaya çalışmış. Doğrudan gitti sevgili arkadaşlar. Sami Paşazade Sezai de Tanzimat dönemi ikinci dönem sanatçısı mıdır? Evet, ikinci dönem sanatçısıdır. O zaman bunlar doğrudan gitti. Hele hele şuraya geldim. Toplumcu bir anlayış var. O zaman cevap Denizli olacak arkadaşlar. Tanzimat sonrası toplum yapısında görülen. Şimdi derslerimizde hep işlediğimiz şey var arkadaşlar. Şuydu. Demiştim ki bak şurada geldi. Nesiller arası kopukluk. Biz bunu derste işlerken ki ÖSYM'de bunu böyle sorar demiştim hep. Kuşak çatışması. Eğer bir roman kuşak çatışması üzerine anlatılıyorsa ilk olarak aklınıza gelmesi gereken roman sevgili arkadaşlar Kiralık Konak'tır. Kiralık Konak, evet, Naim Efendi ile torunu Seniha'nın kızı ve damadının arasındaki üç kuşak çatışması olarak adlandırılır. ÖSYM hep böyle sormuştur. Sadece buradan bile ne yapabilirsin? Soruyu yakalayabilirsin. 1. Naim Efendi, ipucum. 2. Kuşak çatışması arkadaşlar. Soruyu çözdüm. Peki hocam diğer romanlar kimin? Arkadaşlar yazayım. Sevda Peşinde Hüseyin Rahmi'nin romanı. Sinekli Bakkal Halide Edip'in romanı. Reşat Nuri Güntekin'in romanı. Nesli Ahir Halit Ziya'nın romanı. Bu roman kimin? Kiralık Konak? Yakup Kadri'nin romanı sevgili arkadaşlar. Bu yönüyle ne yapabilirsiniz? Buradan hareketle çıkarabilirsiniz. Bunu da yazayım. Yakup Kadri olarak vereyim. Cevabım Bursa. Evet. <clears throat> 15. soru sevgili arkadaşlar. 15. soru. Üslubu esnaf kahvelerinde dinlediğini hiç şüphe etmediğimiz meddah hikayelerinin devamıdır. Şimdi diyor ki Tanpınar'ın bu değerlendirmeleri üslubu meddah hikayesi varsa, yani halk hikayesi ise sevgili arkadaşlar, bu bir kere Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf ve Sami Paşazade Sezai olamaz. Sami Paşazade Sezai ikinci dönem sanatçısıdır. 1. Mehmet Rauf ve Halit Ziya Uşaklıgil Servet-i Fünun dönemi sanatçısıdır. O dönemde dili o kadar ağır dil kullanıyorlar ki hatırlarsınız Cumhuriyet döneminde sadeleştiriyorlardı. Sadece bak buradan hareketle ne yaptım arkadaşlar? Şıkları eledim. Yazar bu üslubu diyor şüphesiz genişletecektir. Fakat okuyucuyla olan konuşmasını hiçbir zaman bu karşı karşıyalıktan dışarı çıkaramayacaktır. Aktar. Bir de eser ismi var. Hace-i Evvel. İlk eseri, ilk öğretmen demek arkadaşlar. Bu kim kaldı geriye? Ahmet Mithat Efendi kaldı. Yani ben şuradan hareketle, sade dil kullanımından hareketle iki şıkka indirdim. Eserinden hareketle de seçeneğimi belirledim sevgili arkadaşlar.
Evet, burada bir parça vermiş size. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Bir parça vermiş sevgili arkadaşlar. Verdiği bu parçada Türkçe konusunda bir kere şöyle bu parçayı okudum ben. Okuduğum bu parçada şöyle göz gezdirdiğimde Genç Kalemler Dergisi'nden bahsetmektedir sevgili arkadaşlar. Genç Kalemler Dergisi deyince aklımıza hemen Milli Edebiyat'ın başlangıcı geldi. Oradaki bilgilerimizi şimdi kullanalım burada. Türkçe konusunda duyarlı sanatçılar sözüyle Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Ali Cenip Yöntem. Evet, Genç Kalemlerin üç atlısı değil miydi bunlar? Evet, bunlar arkadaşlar kastedilmiştir. Doğru. Bu dergi sözüyle Genç Kalemler zaten yukarıda yazdık. Bu da doğru. Onu çıkarmıştık biz zaten. Peki Milli Edebiyat dönemi dedik değil mi? Milli Edebiyat dönemi dedik. Kendinden önceki nesiller Servet Fünun ve Fecraticiler olmuyor mu Milli Edebiyat'tan öncekiler? Oluyor. Bunu da kabul ettik. Parçada Selanik'te o tarihte dediği için Milli Edebiyat'ın başlangıcını biz derginin çıkarılış tarihi 1911 olarak kabul etmiyor muyduk? Evet, bunu da kabul ettik arkadaşlar. Hareketin öncüleri sözüyle aslında yukarıda vermişti. Hareketin öncüleri Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp ve Ali Cenip Yöntem'dir. Mehmet Emin Yurdakul'un ve hele hele Mehmet Akif Ersoy ki bağımsız bir sanatçıdır. Milli Edebiyat'tan bağımsızdır. Mehmet Akif Ersoy'un Milli Edebiyat'la bir alakası yoktur. Mehmet Emin Yurdakul duyarlılık olarak Milli Edebiyat dönemine benzemektedir ama hareketin öncüsü değildir arkadaşlar. O noktada aklınızda olsun. Cevabımız ne oldu? Ceyhan. Bu dönem edebiyatı klasik bir soru. Geçen sene de sınavda çıktı biliyorsunuz. Dönemin özelliklerini verecek size sevgili arkadaşlar. Bu dönem edebiyatı içsel duyuş tarzının ön planda olduğu, daha çok bireyin kendi ıstıraplarının dillendirildiği edebiyattır. İçsel sıkıntılar, ruh dünyalarındaki kırılmalar sevgili arkadaşlar. Bunlar neyi hatırlattı size? Melankoli, kırılganlık, çabuk pes etme, dönemde toplumla, sosyal olaylarla hiçbir şekilde ilgilenmeme, sosyal olaylarla hiçbir şekilde ilgilenmeme, kendi iç dünyasını anlatma sevgili arkadaşlar. Doğrudan size neyi verdi? Servet-i Fünun edebiyatını verdi. Evet. Geçiyoruz. <clears throat> İkinci dönem Tanzimat dönemi. İkinci dönem Tanzimat dönemi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Aslında iki tane dönem sorusu arka arkaya fazla olmuş ama yine de biz çözelim arkadaşlar. İkinci dönem toplumsal duyarlılıktan uzaklaşma. Evet. Dilde sadeleşme bırakılmış. Evet. Şiirin konusu genişletilmiş. Her güzel ne diyordu? Güzel olan her şey şiirin yenisi olur diyordu Recaizade Mahmud Ekrem. Abdülhamit Tarhan da biçimsel yenilikler getiriyordu. Doğrudur. Romanda realizmin etkisi görülmüş. Doğrudur. İlk realist roman Araba Sevdası Recaizade Mahmud Ekrem tarafından bu dönemde verilmiştir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Sahne ve dil tekniği açısından olgun tiyatro eserleri ki bu dönem tiyatrolarında bir gerileme söz konusuydu arkadaşlar. Neden? İlk dönemdeki zaten başarılı değildik ama ikinci dönemde oynanmak için değil daha çok okunmak için yazılan bir tiyatro kültürümüz vardı. İlerleme değil bir gerileme söz konusudur. Cevabım Edirne oldu arkadaşlar.
19. soru daha kolay bir soru. Şimdi bakın, köylü, aydın kesim. Köylü varsa toplumcu gerçekçilikten bahsediyor ki şıklara gittiğinizde zaten toplumcu gerçekçi yazarların ön planda olduğunu görüyorsunuz. Peki o zaman toplumcu gerçekçileri biz işlerken hep memleket memleket ayırmamış mıydık? Eğer siz derse ki Ege yöresi, Ege yöresi derse, Urla, İzmir derse neye gidecektik doğrudan? Necati Cumalı'ya. Hadi bir daha bunun yanına bir ipucu daha verelim. Tütün demesi gerekiyordu arkadaşlar. Buradan hareketle doğrudan soruyu ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Sıkıntı, acı, yokluk işliyor. Köylüleri tarafından bakın. Sıkıntı, yalnızlık, idealizm var. Doğrudan arkadaşlar. Ama ve lakin bu bilgiler size neyi veriyor? Toplumcu gerçekçiliği veriyor arkadaşlar. İzmir ve Urla üzerinden de Necati Cumalı'yı buluyorsunuz. Evet, yine divanla alakalı bir soru ki bence sizin için çok zor bir soru olmuştur bu. Bu parçadaki altı cümleyi temsil eden bir örnek. Neymiş o temsile bakalım. Günlük dilde sık karşılaştığımız kalıplaşmış unsurları konuşma edası içinde kullanır. Konuşma edası içinde. Sıdkı niyetle duamız budur alimallah. Allah alim, alimallah diyoruz değil mi? Kullanılmış. Şarabın üstüne hürmet, biraz da hile katar. Hile katar. Kullanılmış mı? Kullanılmış. Gel ey nesimi sabah, hattı yardan ne haber? Ne haber? Kullanılmış. Bir çeşmi var ki bir nice 100.000 nisan eder. Bir nice 100.000 nisan. Mesela bu zor bir kullanım oldu. Burada bir şey göremedim. Demişsin yok demezdim. Bade-i şiirin güvarı. Yok demezdim. Demişsin de sanki benimle konuşuyormuş gibi bir anlam var. Bu da var. O zaman cevabım benim ne olmalı? Denizli'de günlük konuşma diline dair herhangi bir şey yok arkadaşlar. Evet, soru kolay bir soru. Ayaşlı ve kiracıları ÖSYM'nin geçen seneki sorusundan hareketle verilmiştir arkadaşlar. Gördünüz, Memduh Şevket Esendal'a aittir dedik ve 21. sorumuzun cevabını da Denizli olarak verdik sevgili arkadaşlar. Gelelim 22. soru sevgili arkadaşlar. Yılların geçtiği halde bu yine ikili tarzda çözülebileceğimiz sorulardan bir tanesi sevgili arkadaşlar. Bu sefer tersten çözeyim. Verilen eserlerden hangisiyle örtüştüğü söylenemez diyor bakın. Şimdi eserler az çok bildiğim kadarıyla düşünüyorum. Arkadaşlar sizin yerinize kendimi koydum. Bildiğim kadarıyla düşünüyorum. Eserleri sınıflandıralım. Yazarlarını bulalım bakalım. Yerdemir Gökbakır. Kimin arkadaşlar? Yaşar Kemal'in eseri. 9. Hariciye Koğuşu ki çok iyi bildiğimiz bir eser. Peyami Safa'nın. Bereketli Topraklar Üzerinde kimin arkadaşlar? Orhan Kemal'in. Bozkır'daki Çekirdek kimin? Kemal Tahir'in. Kaplumbağalar kimin? Kaplumbağalar sevgili arkadaşlar. Kimin eseridir? Bildiğinizi düşünüyorum Kaplumbağalar eserini. Fakir Baykut.
Evet. Şimdi o zaman bakın soru bitti aslında. Eser yazar biliyorsam ben soru bitti. Niye? Hocam yukarıda ne anlatırsa anlatsın. 4 tanesi toplumcu gerçekçi. Değil mi? Toplumcu gerçekçi, toplumcu gerçekçi, toplumcu gerçekçi, toplumcu. O zaman cevap Denizli. Yukarıya baktığımda da zaten işçilerin diyor <clears throat> alın töke işçiyi, köylüyü, onun bilincini, bilinçaltını anlatmış diyor. Burada da size zaten neyi veriyor? İkinci defa çözerken de şöyle diyebilirsiniz. Toplumcu gerçekçilikten bahsediyor diyebilirsiniz. Peyami Safa'nın toplumcu gerçekçilikle alakası yoktur. Peyami Safa bireyin iç dünyasını esas alan yazarlardandır dersiniz arkadaşlar. Oradan da ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Evet, burada sorumuz yok herhalde. 23. 23 bir şiir sorusu sevgili arkadaşlar. Sakın ha ben bu şiiri nereden bileyim de yazarını bileyim diye ezberlemek zorunda mıyım falan demeyin arkadaşlar. Şöyle ayırdığımda, kafiyelerine göre ayırdığımda şöyle arkadaşlar. Burada bir iki dörtlük görüyorum ben. Şimdi burada yapmam gereken şey, o zaman şöyle diyebilir miyim? 1. Dörtlükle yazılmış. Kafiyelerine göre ayırdım, rediflerine göre arkadaşlar. Dörtlükle yazılmış. Peki dili sade mi? Sade. Sade dil var. Saysam hece ölçüsüne benziyor mu? Bakın göz kararı bakıyorum. Hece ölçüsünün kullanıldığı çok belli sevgili arkadaşlar. Hece ölçüsünün kullanıldığı da belli. Burada hece ölçüsü de var. O zaman dörtlükle yazılmış. Sade dil var. Hece ölçüsü var. Bana bu neyi hatırlattı? Halk şiirini hatırlattı. Bunlar hep bakıyorum sanatçılar, Cumhuriyet dönemi sanatçılar. Peki Cumhuriyet döneminde halk şiir geleneğini Milli Edebiyat duyarlılığı diyor muyduk biz? Milli Edebiyat duyarlılığı diyor muyduk? Evet diyorduk. Peki o zaman gelelim. Bunlardan Milli Edebiyat duyarlılığı taşıyan sanatçı kimdir? Ahmet Kutsi Tecer'dir arkadaşlar. Onun dışındakilerde ne yoktur? Milli Edebiyat duyarlılığı yoktur. Hocam İsmet Özel ikinci yeni sonrası arkadaşlar toplumcu gerçekçiler. Değil mi? Edip Cansever ikinci yeniciler. Özdemir Asaf bireyin iç dünyasını esas alan şiirler, geleneği devam ettiren şairlerden birisidir. Necati Cumalı toplumcu gerçekçidir ki daha çok romanlarıyla tanınır. Şiirlerde olmakla beraber. Cevabımız ne oldu? Ahmet Kutsi Tecer oldu arkadaşlar. Gelelim son sorumuz. Bu akım diyor çevresinde değerlendirilen eserlerle ele alınan konu çağdaş toplumsal gerçeklik içerisinden seçilir. Toplumsal gerçeklik. <clears throat> Bu bağlamda somut gerçeklik dışında kalan mit efsane, somut gerçeklik dışında kalan mit efsane hepsi dışarıda bırakıldı. Yaşam gibi konular işlendi. Şaşırtıcı tesadüfler yok, nedensellik var. O zaman bu bir realizmdir arkadaşlar. Realizmdir. Bak altını çizdiğim yerlerden hareketle bunun bir realizm olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Peki diğer şıklardan eleyelim. Klasizm bir kere kuralcılıktı. Onun Neyi vardı? Eski Yunan mitolojisi hep geçmiş kavram üzerinde vardı. Eledim. Sembolizm iç ahengi verme, kişinin iç dünyasını ele verme akımıydı. Burada gerçeklikten bahsediyor diyor. Sembolizmin gerçeklikle bir alakası yoktur. Gerçeğin benim gördüğüm tarafından anlatılması vardır. Fütürizm gelecekçilik üzerine kavramdır. Halihazırdaki yaşam kültürü ve gelenek ne yapılır? Reddedilir. Doğrudan yönünü geleceğe dönmüştür. Romantizm nedensellikle alakası yoktur. Romantizm bir